Hayır, yapmayacağım. Hayır. Hayır, hayır, hayır. Daijoubu desu ka? Datte kimi yo.
Where's your motivation?
I am the storm that is approaching.
Staying still, eyes closed, let the world just pass me by.
Jujutsu Kaisen. Mangası ile Japonya hariç yüzüne bakılmayan ama bundan 1-2 sene sonra Mappa tarafından animesi çıkılınca bir anda yeni nesil animelerin starına dönüşen bir shonen yapımı.
弱いもん。
Gerçi bu dediğim animesi tutan her yapım için geçerli. O yüzden her video aynı şey değil, kafa sikmeyeceğim. Jujutsu Kaisen gerek bir shonen'in yaptığı her şeyi doğru ve yerinde yapan ve gerek de şu abileriyle yeni nesil shonenlerin fenomenlerinden biri olmuştur. Hatta ne shonen'i ya, bütün animelerde fenomen olan bir yapımdır. Tabii ki de başlıkta yazdığı gibi bugün konumuz fenomen olan anime serisi olan değil, animesindeki olayların öncesini anlatan anime filmi. Neye geçtir ki manga olarak ilk Jujutsu Kaisen 0 çıksa da ilk olarak Itadori'nin hikayesini anlatan Jujutsu Kaisen 1 ve ondan sonra gelen chapter'ların animesi çıktı. Buna kala kala da film kaldı. Gerçi kısacık bir şey, ne anime serisi yapıyorsan. Ama ben geçmiş kısmını unuttum. Yani geçmiş kısmını ne anlatabilirim ki? Çok popüler anime serisiydi. Merak ettik, izledik, anime güzel dedik, geçtik. Böyle deyince de animeyi çok sevmediğim anlaşılacak. Jujutsu Kaisen evrenini seviyorum. Böyle Demon Slayer veya Naruto gibi elementlere takılmayıp böyle garip yeteneklerle uğraşan animeleri çok seviyorum cidden. Örneğin Bleach. Bleach'te herkes öyle bir elemente falan bağlı değil. Herkesin kendisine has özgün yeteneklere sahipler. Yani Jujutsu Kaisen mangasını okumamış olsam da yanımda ayaklı novel manga kurdu olunca olaylardan haberdar olabiliyorum. Yani severim Jujutsu Kaisen'i. Hele şu ikinci sezon çıksın var ya, üf. Zaten bu sene bayağı Şampiyonlar Ligi gibi. Jujutsu Kaisen 0 mangası ve film uyarlamasına gelirsek. Jujutsu Kaisen ülkemizde rağbet gören bir seri olduğu için bizim ülkemizde de çoğu yerde vizyona girdi. Normalde anime filmleri bizim ülkemizde vizyona girmezdi. Ama işte yılların Spirited Away ve Your Name filmlerine anime hype ile tek atan Bulgar Reşit'ten sonra anime filmleri ülkemizde yayınlanmaya başlandı. Ülkemizde ilkbahar gibi çıkan bu film ben daha şimdi izleyebildim. Vizyona girdiği zaman ne kadar çok izlemek istesem de orospu evlatları tam benim sınav haftamda vizyona soktular filmi. Yani aklınızda bulunsun, bu film bizim ülkemizde ilkbaharda vizyona girdi. Diğer ülkelerde falan Aralık gibi vizyona girdi. Hayır, her gün 3 tane sınav olduğumuz 3 haftalık bir süreçte ben nasıl gideceğim yani sinemaya? Nefes aldırmıyor o ipneler. Neyse 3 haftalık sınav haftasından sonra bir gittim, vizyondan kaldırmışlar ve aylar boyunca sinir krizi geçirdim. Çünkü soktuğumun filmi internette yoktu. Animelerde olduğu gibi filmler çıktığı gibi internete düşmüyorlardı. Tabi bu durumu anlayınca bu filmden umudumu kestim. Tabi bu yaza kadar. Yazın yazlıktayken pazarda gezerken bir kitapçı standına uğradım. Orada bir sürü kitabın yanında manga satılıyordu. Bir de öyle pazarcı dedim diye 2-3 tane manga sanmayın. Baya Türkiye'de popüler olan tüm seriler vardı. Tokyo Ghoul Re, One Piece, Full Metal Alchemist. Şu Escanor diye bir reis vardı. O hangi seriydi onun olduğu? Seri neydi o?
当然。
Attack on Titan, Death Note, Boku no Hero Academia ve Bleach. Evet, Bleach. Niye Bleach'i şey yaptın derseniz, böyle günümüzde çok popüler olan bir seri değil. Hele ben ilk kez gördüm Bleach'in mangasını böyle gerçek hayatta. Şimdi oradan bir çıkacak işte şurası satılıyor, burası satılıyor, nasıl görmeden kör diyecek. Haklısınız, belki öyle vardır. Neyse, konu neydi? Ha, Jujutsu Kaisen. Tabii ki Jujutsu Kaisen'ler de vardı. 0, 1, 2 ve 3. chapter'lar vardı. Normalde manga alan biri değilim. Çünkü Bir manga olmuş 40 TL oğlum, ben manyak mıyım? Niye 40 TL vereceğim amına koyayım? Bir manga 24 chapter desek, hepsini almaya kalksak girecek bana 1000 TL. Bana pahalı geldiği için koleksiyon yapayım diye kasmam. Canım bir manga serisi çekince onu internetten okuyup bitiririm. Hiç uğraşmam rafımda olsun olmasın. He tabi yarın bir gün Jojo ve Berserk ve Chainsaw Man ülkemizde somutsuz olarak Türkçe baskı çıkarsa onlar özel kitaplık alırım, hiç acımam.
Ey orospu.
Konumuza dönersek o kadar fazla manganın yanında dedim ki hadi bir tane alayım hani hatıra olsun. Param kısıtlıydı. O yüzden bir manga alacak. Şimdi oradaki bütün mangalar öyle düzensiz mangaylardı. İşte ben alsam şimdi rastgele bir tane. Bu belli bir kısmı anlatan mangayı okuyacağım. Ve hani bunalıma gireceğim yani. Yani oğlum bu manganın devamı da var ya diye. Her ne kadar o mangayı internetten okuyup bilebileceğimi bilsem de rafımda durduğu zaman şey diyeceğim yani şey psikolojisine gireceğim. Ulan bu tam değil, benim bunu tanımam lazım hani. Atıyorum aldım mesela Death Note'un 5. chapter'ını. İşte yani onu görünce bunalıma gireceğim hani 1, 2, 3, 4 de olmalı. 5, 6, 7, 8, 9 da olmalı. Hani böyle sinir krizi geçireceğim. O yüzden o kadar manga arasından Jujutsu Kaisen 0 seçtim. Çünkü hem kendi başlattığı hikayeyi kendi içinde efendi gibi bitiriyordu. Hem de her mangadan fazla bir tane varken sıfırının tek bir kopyası vardı. Ondan aldım, okuyup muradıma erdim. Sonra işte sosyal medyada gezerken karşıma Jujutsu Kaisen 0 editleri çıkınca ne oluyor la dedim. Bir baktım Türk animeye. Evet, Jujutsu Kaisen 0 sonunda internete düşmüştü. Hikayemiz lanetin cenabetin kol gezdiği, bu lanetlere karşı milletin eğitilip adam olduğu... Konya diyecek halim yok tabii ki Japonya'da geçmektedir. Hollywood filmlerinde Amerika neyse animeler içinde Japonya, Tokyo falan odur. Yok ya çok haklarını yedik. Animelerde gene kendisine az mekanlar oluşturuyorlar işte Konoha, Soul Society falan diye. Evet tek bu ikisi aklıma geldi. Ana karakterimiz Okotsuku Yuta, başrolün getirdiği cenabetlikten müzdarip bir kardeşimizdir. Olay şu, bu kardeşimiz lanetli. Eğer onu sataşır veya zenci gözü gösterirseniz pestiliniz çıkıyor. Tabi öyle çok taşaklı bir lanete sahip olduğu ve bu da tehlikeye yol açtığı için Gojo denilen gözü sargılı ama her anime karakteri gibi görebilen bu abimiz bu işe Tokyo Jujutsu Koleji'nde eğitim görme teklif eder. Bizimki başta içinde cin var hapisten çıkmam diyen Jotaro misali millete zarar veriyorum intihar edeceğim diye triplere girdikten sonra teklif kabul eder. İkisinin de tribe girdiği mevzu benzer şeyler ve ikisinin de gücü mantık olarak aynı. Jojo reference?
Tabi daha uşak sınıfa bir adım atmasıyla hemen ortalık karışıyor. Adamın inanılmaz taşaklı bir laneti var. İsmi bile var. Ormita Rika. Aslında bu isim onun çocukluğunda trajik bir kaza sonucu ölen bir arkadaşının ismi. Pardon, sevgisinin ismi. Niye mi böyle dedim? Buna parkta oynarken Rika bizimkine doğum günü olarak ona nişan yüzüğü veriyor ve bir gün biz evleneceğiz söz mü diyor. Çocuk yaştasınız. Kız sana doğum günü hediyesi olarak nişan yüzüğü veriyor ve evleneceğiz diyor. Aman koyayım bırak ya, sikerler böyle hayatı.
Sing with now, sing for the year, sing for the laugh and sing for the tear.
Ulan senin yüzük fiyatlarından haberin var mı? Çocuksun bir daha aklına koyayım. Çocuk. Tabii ki de bu ilişki kusursuz şekilde devam eder mi? Tabii ki de hayır. Çünkü bu bir anime ve bu orijinal manga hikayelerini genelde Japonlar yazar. Ve Japonlar içine kapanıp depresif asosyal yapıları gereği hikayelerinde bu olumsuzlukları okuyucuya da anlatır. Bizimki başrol olduğu için her başrol gibi sınırsız cenabetliğe sahip. Bu nedenle de bizimki kız arkadaşı Rika'yı trafik kazası sonucu da kaybeder. Ama nasıl oluyorsa bunun kız arkadaşı Rika canavar formunda bizim uşağı lanetli stand sahibi yapar. Böylece de bizim uşağa kim bulaşırsa bizimkinin standı Rika ortaya çıkıp karşı tarafın Allah'ını yere indirir. Bizimki zor bela sınıfa yerleşir. Zaten 4 kişi, o yüzden çok da problem değil. Sınıfın diğer üyelerini tanımak gerekirse Panda'mız var. İşte Panda hani güçlü falan. Böyle bir formu da var. Evet bu kadar. Sonra Maki'miz var. Lanetli alet kullanıcısı. Lanetli alet. Kendisine lanet fışkırmasa da belli ekipmanlar sayesinde şov yapabiliyor. Hem davranış olarak maskülen bir yapıda hem de taş gibi taş.
Mis gibi vallahi.
Inumaki Reis var. Lanet ses kullanıcısı. Söylediği şeylerin ağırlığına göre karşı zarar verebiliyor. Parçalan diyorsun parçalanıyorsun. Yok ol diyorsun yok oluyorsun. Sus diyorsun susturuluyorsun. Ya bu adam ben ya. Tabi öyle zıpır konuşamıyor. Söylediği şeylerin ağırlığına göre nefesi tükenip sınırına ulaşabiliyor. Ayrıca kendisi öyle normal insan gibi iletişim de kuramıyor.
おかか。おかか。
Marvel'daki Black Bolt gibi düşünün. Millet ile somon, balık, yosun gibi ağırlığı az olan pirinç topu malzemeleriyle konuşabiliyor.
昆布。
İşte adama diyorsun işte kanka nasılsın? Somon. Kanka Ahmet'in götü kıllı mı? Somon. İşte böyle konuşuyor. Ve ne hikmetse de herkes anlayabiliyor bu işi. Evet sınıfımız böyle. Bir de hocamız Gojo Reis var. Bu abi de çok bildurlu, o yüzden gözlerini kapatıyor. Bizim Gojo Reis Maki ile bizimkini lanetlenmiş bir ilkokula salıp hadi götünüze kuvvet deyip bunları ilk kopuk ile baş başa bırakır. Tabi Maki dedik, sert dedik, maskülen dedik, taş dedik. Bizimki mal mal bakarken Maki ablanın şovunu yapıyor. Ulan bir de özel seviye lanete sahipsin. Senin tırnağına zarar veren kişi konserveye dönüyor ama sen hala Bir müddet sonra dev bir canavar bizimkilerin midesini yollar.
Arkada izliyor.
Herkes taklaya gelmişken bizim Maki put gibi duran bizim masallar gazlar ve bizimki de yüzüğü takıp Allah'ın emri peygamberin kabriyle kızınız Rika'yı istiyorum deyip standı Rika'yı ortaya çıkartıp günü kurtarır. Tabi bunu standı Rika o kadar bir duru bir şey ki koca konsey kocaya racon kesiyor. La amına kodum paspas saçlı ibnesi. Rika ortaya çıktı. O cırtlak sesli Rika tüm şehrini takla getirebilecek güçte.
Ne amına kodum iş anlatıyoruz burada. Tamam anladık, Rika dünyayı sikebilecek güçte de niye hep suçluymuşum gibi konuşuyorsunuz? Çünkü sen Gojo'sun. Ne geliyorsa başımıza senin gibi kafirlerden dolayı geliyor başımıza. He dayı he. Rukiye'nin içine Hogyoku'yu saklayan Urahara misali ben de gittim Okkotsu'nun içine Rika denen illeti mühürledim. Bak kendin bile itiraf ettin. Ya dayı bir sus amına koyayım, gelmişsiniz 187 yaşına hala milletvekilliği yapıyorsunuz. Ulan çocukken GTA oynarken siz vardınız, büyüdük adam olduk hala siz varsınız, sikeceğim sizin koltuk sevdanızı. Olmaz. Bizden sonra gelen kesin konseyi batırır. Ya dayı bir siktir git, iktidardan kalmaktan beynin çürümüş hala caz yapıyorsun. Onu bunu boş verin de. Gojo'cuğum müsaitsen seninle bir ara cuma. Dayı senin ananı bir siker masa yaparım, beni cinlendirme. Başka bir gün vukuatlar üzerine bizim mal ile Inumaki'yi olay yerine gönderiyorlar. Tabi canım, sanarsın Behzatçı misali olay yeri inceleme. Bir yana sonra bizimkilerin karşısına gelen taşaklı bir lanet dikilir. Inumaki'nin Muto'nun jutsuları, Okkotsu'nun Rika'sı derken bunu da altından kalkıp defteri kapatırlar. Tabi arkada da yüzlerce sivilin ırzına geçtiği için kolejin tekmeleyen Geto denilen bir abimiz de bizimki için alttan türlü türlü ibnelikler planlıyor. Bu Geto denilen abimiz kolejde atıldıktan sonra bayağı cinciliğe başlamış. Yani iki kula bir ilham okuyup cin çıkartıyor. Kendisi normal insanları maymun olarak gören ve bu yüzden de tüm maymunu temizlemek isteyen bir var abi. Tabi öyle cümleye dökmek de olmaz. İşi fiile dökmek lazım. O yüzden bizim abi ne yapıyor? Koleje TP oluyor. Tabi Geto abimiz her villain gibi önce bizim Okkotsu'yu ikna etmeye çalışıyor. Adamın standartı seni beni dünyaya sikebilecek güçte. Tabii ki de bizimki çok onurlu bir başrol olduğu için arkadaş bahanesiyle reddediyor. Sonra bizim Geto'da Fransız Ferdinand'ını kaybetmiş Avusturya Macaristan misali bizimkileri savaş ilanını açıp siktir olup gidiyor mekandan. Savaş yapacakları yer de böyle şehir merkezi gibi bir yer. Çünkü maazallah şimdi boş arazide vs atarlarsa olmaz, heyecanı kalmaz. Şehir merkezinde vs atılıyor ki dünyanın amına konulsun. Hazırlıklar yapılıyor ve akşam ezanından sonra mevzu başlıyor. Herkes birbirine girerken Geto abi akıllılık yapıp direkt liseye ışınlanıyor. Orada sadece Okkotsuku ile bir de Maki var. Ulan beyinsizler. Uşağın yanına bir Maki dikmişsiniz. Belki Geto direkt oraya TP olacak. Nereden biliyorsunuz? Adam bak güçlü adam, öyle boş adam da değil. Neyse işte olan Maki oluyor. Gojo abimiz jetonunu geç düşünceli bizimkilerin Okkotsuku'nun yanına TP ediyor ve bizimkiler orada Geto ile vs atıyor. Bir dakika Panda, sen az önce ora ora mı dedin? Bayağı diyor. Tabi bizim Geto abi diğerlerinin de ağzına sıçınca bırakan bizimkiyle Geto'ya kalıyor. Paşam çok erken geldiniz ya. Biraz daha bekleseydiniz. Hayır anlamadım, siz bu işi koruyordunuz da ne bileyim çocuk da yanına yardım etse hiç de fena olmaz. Ya, tabi bizimki arkadaşlarının haşat olduğunu görünce standartı çıkartıp vs atmaya başlar. Ha şehir merkezini merak edenler için orada da bir şey olmuyor. Kolejdeki hocalar bir dolu insanlardan oluştuğu için hiç zorlanmıyorlar, böyle bayağı sanki normal insanlarla vs atıyorlar. Ama tabii ki de en büyük bir Gojo abimizde. Adam gözünü bir açıyor, ortalıkta adam bırakmıyor. Neyse biz başrole dönelim. Bizimki de işte temisat zengin suyu açmış Ichigo misali Geto'yu taklaya getiriyor. Oo kimler buradaymış kimler. Oğlum siz mangada var mıydınız yoksa anime özel mi geldiniz? Dur bir bakalım.
Evet, doğru bilmişim. Bu sahneler anime özel. Tabi Geto bu. Boru değil yani. Burada da mı Junji Ito? Yeter amına koyayım ya. Harbi yeter, görmek istemem ben bu Junji Ito'yu. Bizimki de en sonunda ulti açıp ki açana kadar bizim çifte kumrular konuştu, çay içti, üzerine tavla oynadı ama Geto abimde çıt yok. Hayır, hazırlamışsın mis gibi laneti. İşte daha ne bekliyorsun? Adamlara sal ölsün işte. Aa pardon, Okatsu başlıyor. Pardon, benim hatam. Bizimki anasının ruhu hariç her şeyini feda edip ultiyle Geto'nun ağzına sıçar. Ha, öldürmüyor Geto'yu ama çok pis haşat ediyor. Her şey sona erdiğinde bir bakıyoruz. Aa, yaşıyor bizimki. E hani her şeyini vermiştin? Ana, Rika asıl haline dönüştü. Anlat bakalım işin aslını Gojo efendi. Şimdi bu Rika'nın böyle olmasının nedeni falan hepsinin suçu bizim başrolmüş. Ben adama cenabet dedim başta yani. Bizimki meğer 3 büyük klandan birinin soyundan geliyormuş. Yani Rika onu değil, bizimki Rika'yı lanetlemiş. Rika'nın ölümünü reddedip onu istemeyerek sanda dönüştürmüş. Bizimki boklar üzerine ağlarken Rika orijinal insan formunda bizimkine moral verip duygusal müzik eşliğinde kaybolur ve son. Aa pardon, bu bir film ve filmlerde illaki after credit olur. E burada da var. Peki sahnede ne oluyor? Çok mantıklı bir şey yok. Bizimki şu Gojo'nun vs attığı şu zenci abiyle, evet şu düşman olan zenci abiyle baya dostlarına yemek yiyor. Sonra Gojo gelip uzun zaman oldu diyor. Yani bir bok anlamadım. Jujutsu Kaisen 0 hakikaten beklenti üzerinde bir film oldu. Başta animasyon, çizim, renk paleti olmak üzere cidden film acayip iyi olmuş. Yani acayip sevdim animeyi. Animasyon kalitesi, savaş sahneleri, görsel ve ses efektleri falan acayip iyi. Ha bu arada bu dediklerim Mappa standartları için. Yoksa affedersiniz Mappa bir Ufotable değil animasyon kalitesi olarak. Mappa'nın animasyonları hep bana garip gelir. Özellikle savaş sahnelerinde falan acayip absürt şeyler yaşanır savaş sahnelerinde. Ama artık filme özel çaba mı yaptılar diyeceğim. Chainsaw Man animesinin animasyon kalitesi hiç sırıtmıyor. O da bayağı iyi gözüküyor. Mappa hakikaten kendini geliştirdi. Tabi o kadar Attack on Titan'dan küfür yiyince bir zahmet geliştir yani. Filmin tek kusurum ana karakteri oldu. Okatsuku'yu ben çok sevmedim. Kendisi elinde tuttuğu güce göre fazla tırsak ve fazla sulu göz bir karakter. Ya tabii ki de sulu gözlük konusunda bir takım içi değil. Ama yok, eşek gibi standım var ama hala ağlıyorsun amına koyayım. Ulan bir de 3 büyük klandan birinin soyundan geliyorsun. Ama sen bunu ne biliyorsun, ne duyuyorsun. Ulan insan bir araştırır, bir e-devlete girer, benim anam kim, babam kim, benim soyum kim diye. Ama yok, Japonya bunlar. İlla bilmeyecekler sülalesini. Onun dışında diğer karakterler anime serisindeki haliyle durduruyorlar. Onun dışında filmde olup da mangada olmayan bazı sahneler var. Bu sahneler bariz şekilde fan servis olsa da hiç görmeyi beklemediğim Todo ile Nanami'nin çıkması yüzümü güldürmedi desem yalan olur. Ben Jujutsu Kaisen 0 filmine 10 üzerinden 9 yani Grandmaster veriyorum. Ana karakteri man olmasını saymazsak hakikaten Mappa standartları içinde gayet güzel bir film. Ama anime ve anime filmleri içinde de bayağı iyi bir film. Tabii ki de bir Mugen Ressha değil. Ulan ağzına sıçtım senin Mappa Ufotable'da, neyse. Başka da bir şey yok. Ha pardon, dur dur, son bir şey söyleyecek bir şeyim kaldı. Bak Mappa.
Seni
Umarım bu Güneş'te olduğu gibi bunu da part part anime olarak yayınlamazsın. Abicim film film kalsın, anime anime kalsın. Ne bokum edit programında 8 parçaya bir şov yapıyorsunuz?
Bana bak.
Hellboy. Beni öldürmeden ölmek yok ha. Anladın mı? Sakın ha. Sakın.